Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte görmüş olduğunuz üzere ben makyajsızım. Neden? Çünkü makyaj yapacağız. Mavi tonlarda bir makyaj yapmamı istediniz. Ben de tabii ki de geldim buraya mavi tonlarda makyaj yapmak için oturdum. O zaman hiç uzatmayalım, başlayalım. Bu arada eğer isterseniz abone olabilirsiniz, isterseniz beğenebilirsiniz, isterseniz yorum yapabilirsiniz, isterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yazabilirsiniz, isterseniz Insta'ya da gelebilirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Benden büyük küpelerimle ve çok altın rengi küpelerimle karşınızdayım efendim. Ne yapacağız bilmiyorum. Daha doğrusu bu küpelerle ne yapacağız onu bilmiyorum. Saçım böyle değişik bir topuz yapayım istedim. Değişik bir toplayayım istedim ki küpeler görünsün. Çünkü görünmeyecek kadar küçükler ya. O yüzden bir görünsünler istedim. Ee, oradan nasıl görünüyorlar bilmiyorum ama böyle ağır gibi görünüyorlar gibi geliyor bana. Hiç öyle değiller. Evet, varlıkları hissediliyor ama ağır değiller. Onu da söylemek istiyorum. Ee, bir alışveriş videosunda göstermiştim ben size bunu zaten. Şuraya da bırakacağım. Oradan da izlemek isterseniz alışveriş videosunu izleyebilirsiniz. Ya da e, bitiş ekranına da bırakabilirim. Nereye bırakacağım bilmiyorum şu anda. Orada göstermiştim. Bana demiştiniz ki keşke taksaydın, görseydik. Ben de o yüzden küpeleri videolarda takmaya karar verdim. Zaten bu küpeleri dışarıda takabileceğimi <laughs> zannetmiyorum arkadaşlar. Ama e, büyüklüğünden dolayı değil, renginden dolayı. Ben altın rengiyle çok anlaşamıyorum. Anlaşabilmek için hayatımda ilk defa kendi rızamla aldığım küpelerdir bunlar. Ee, Bershka'dan almıştım ve güzeller aslında ya. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Bana yorum olarak bırakın olur mu? Gerçekten çok büyükler ama. Nasıl yapacağız makyajı bilmiyorum. O zaman ee, başlıyoruz tekrar. <laughs> Bugün makyajı önce göz makyajımdan başlamaya karar verdim. Doğru bir karar verip vermediğimi bilmiyorum ama hiç önemli değil. Şöyle bir palet kullanacağım. Ee, Revolution'ın, I Heart Revolution mıydı bu? Revolution Fortnite isimli bir paleti var. İstek olarak gelen benim çok sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi istemişti. Onun isteği üzerine almıştım ve gerçekten aşık oldum. Sadece bir kere kullandık, e, denemek için kanalda kullandık. Bir daha kullanmadık. Ben de buradaki mavileri kullanarak bir makyaj yapayım istedim bugün size. E, göz makyajıyla başlayacağız bakalım ama bu palet bize yetecek mi sadece onu bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi o zaman gözlerimizi bir e, kapatıcıyla üstlerini kapatalım diyorum. Fit Me kullanacağım Maybelline'in. Birazcık böyle göz kapaklarımızı nötrleyelim. Ondan sonra bakacağız duruma. Bir geçiş rengi falan yok mu paletin içinde? Ne yapabiliriz bilemedim. Düşünüyorum şu anda. Far paleti, aman şey allık paletinden mi acaba biraz allık kullansak, ne yapsak? Şundan da bir minicik geçeceğim. Daha böyle kullanılabilir mavileri kullanacağım bugün. Daha doğrusu kullanılabilir bir makyaj yapmaya çalışacağım, öyle söyleyeyim. Şu iç köşelere de gelebiliriz bence. Bir sorun yok diye düşünüyorum.
Ve göz kapaklarımı böyle bir nötrlemeye çalıştım. Şimdi tamamdır. Böyle iyiyiz. Bu küpeler beni çok zorlayacak bence bugün. Ağır değil dediğim gibi ama hissediyorsunuz küpeleri. Şimdi ben bugün allık olarak pastelin bu e, Duo Blush setinden Hot Pink olan rengini kullanacağım. Ama şimdi bir gözümden geçeyim istiyorum bunu. Bir tıkçık orada e, tatlı bir geçiş versin bana istedim. Çünkü palette çok geçişlik bir renk yok gibi geliyor bana. Şöyle çok hafif bir geçiş yapalım burada. Çok böyle pembe pembe de olsun istemiyorum bu arada. Çünkü mavi yapacağız. Ama hani altta böyle bir tatlı bir pembelik olsun dedim. Ruj sürmeden önce bir de şöyle bir dudak yağı süreyim istiyorum ben. Hem dudaklarımız nemlensin hem de çok ölü ölü durmayalım, değil mi? Makyaj bitene kadar böyle kalsın. Şimdi palete geçiyoruz. Palet gerçekten çok güzel. İlk kullandığımda da çok beğenmiştim. Dediğim gibi istek olarak gelmişti ve dedim ki aman Allah'ım bu ben yani. Bu palet ben. Görüyor musunuz? Renkler çok güzel. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Böyle hmm, zaten bu paletle yeşilli, mavili ve morlu bir şeyler yapabiliriz. Başka bir şey yapamayız. Biz bugün mavi kullanacağız. Ee, ama geçiş rengi olarak bir renk burada görmediğim için şurada görmüş olduğunuz koyu bir mavi var ya, şu ışıltılı. Bunu kullanacağım. Bilmiyorum ama kullanacağım yani, ne yapayım. Evet, şimdi şuradaki maviyi dediğim gibi bir tıkçık alıyorum fırçama. Hafif tutmaya çalışacağım. Öyle çok dan bir şeyler yapmayacağım. Bilmiyorum. Yani siz bana çok <laughs> güvenmeyin bu konuyla alakalı. Katlanma bölgeme bir bu renkle bir dalayım bakayım ne olacakmış. Hafif tutmaya çalışacağım dediğim gibi. Gayet güzel bir renk. Bunun aslında koyusu da çok güzel olur. Yani böyle dan diye yapıştırdığınızda da çok güzel durur. Ama ben bugün dediğim gibi hafif tonlarda olsun istediğim için çok hafif tutmaya çalışacağım ve bu kadar bence bize yetecek bile diye düşünüyorum. Buraya da bir minicik uygulayacağım. Sonra istersek çoğaltabiliriz bu maviyi ama e, daha böyle hafif bir şeyler olsun istediğim için çoğaltmayacağımı da düşünüyorum. Bu arada bu yumuşak bir far ve çok daha kolay dağılan bir far oldu. Wow, güzel. Şimdi şuradakini mi şuradakini mi kullansam hiç karar veremedim ama bunu kullanacağım galiba. Belki de yarısında da diğerini kullanırım. Bilemedim. Şimdi alıyorum biraz bu ışıltılı maviden. Gözümün ortasına, of çok güzel. Yapıştırıyorum bunu. Ah çok güzel. Ya gerçekten çok güzel ama. Bu gözüme de aynı şekilde ortasına olacak şekilde yapıştıracağım. Ortasına bu rengi kullandık ya. Ben bunu da kullanacağım. Dayanamayacağım. İç köşeleri de bununla geçeceğim. Zaten çok yakınlar birbirlerine ama olsun. Yine de kullanalım. Hemen bunu da iç köşeleri. Gerçekten çok yakınlar bu arada birbirlerine. Aynen. Aynı far gibi.
E ne gerek varmış ki? Başka bir far koyulabilirmiş buraya. Neyse olsun. Farı sevdiğim için asla sorun etmiyorum. Yelek gibi düşünüyorum onu orada. Bu kadar. Makyajımız bu kadar. doksanlara döndük, döneceğiz demiştim değil mi? <laughs> Şimdi birazcık daha bu renkten alıyorum. Bundan da almak istedim ama bu biraz daha mor gibi. O yüzden bunu alacağım. Şöyle en dış köşeye biraz bunu geçiyorum. Bunu da birazcık uygulayacağım. Ondan sonra gözlerle işi bitireceğiz diye düşünüyorum. Yine buradan geçeceğim böyle. Bu arada soğuk bir makyaj yapıyorum. Küpelerimin yarısı altın rengi, yarısı gümüş rengi. Uyumsuzluktan ölüyoruz bugün. Yapacak bir şey yok ama altın rengi bir bilekliğim ya da başka bir küpem olmadığı için o uyumu yakalayamadım maalesef. Şimdi göz makyajını böyle bir bırakalım. Zaten çok bir şey yapmayacağım diye düşünüyorum. En son tekrar gözlere geri döneceğim ama şu cildi bir kapatalım artık değil mi? Bitirmek için debelendiğim bir fondöten kullanacağım ama tek başına kullanmayacağım. İçine başka bir şey ee, damlatacağım. Şöyle avucuma alacağım. Şöyle tutayım. Bir minicik avucuma alacağım şimdi bu fondötenden. Camera Ready isimli fondöteninden birazcık alacağım Farmasi'nin. Konuşamadım. Şöyle bir minicik, hatta iki pompa da bundan aldım. Şimdi biraz karıştıralım bakalım bunları. Fondöten fırçamı hemen aldım. Eclipse'in bu boncuklu fırçasını kullanacağım. Böyle pıt pıt alıyorum. <gasps> Çok mu? Çok mu? Kız bu ne? Süngerle geçeceğiz üstünden. Ben bu kadar çok gelebileceğini düşünme... <laughs> düşünmemiştim. Tamamdır. Fondötenle işimizi bitirdik. Şimdi kapatıcıyla devam edeceğim. Fit Me kullanmıştım. Yine Fit Me'yi kullanacağım. Şöyle biraz göz içlerimden geçeceğim. Şuralardan bu kızarıklıkları falan alalım. Hem hem göz altlarını güzel bir kapatalım. Eclipse'in fondöten fırçası olarak geçen bu fırçasıyla yan yan tutarak kapatıcıyı uyguluyorum. Şuradan da bir minicik geçiyorum. Yine yan yan tutmaya çalışıyorum ama bu tarafta biraz zor oluyor. Kapatıcı ile de işimizi bitirdiğimize göre göz altlarımızı bir pudralayalım. Benim gerçekten yüz yıllardır kullandığım, yüz yıllardır çok sevdiğim, benim için ayrı bir yeri olan, emektarım olan bir arkadaş kullanacağım. Stay Matte kullanacağım. Rimmel London'ın adını bile zor getirdim düşünün. Birazcık şöyle aldım, elim üstüne attım. Hemen gözümün altından geçiyorum. Yine biraz alıyorum, elimin üstünde atıyorum ve buradan da bir minicik geçiyorum. İyice sabitliyorum oraya pudramı. Bu pudra, e, pudra demişim. E, kapatıcı çok yumuşak huylu bir kapatıcı ve e, nemli bitişli bir kapatıcı. Biraz benim çizgilerime dolduğu için, hatta bayağı dolduğu için iyice sabitlemem gerekiyor. O yüzden bu şekilde sabitliyoruz. Biraz daha alıyorum şimdi ve elimin üstünde iyice atıyorum. Bu sefer T bölgemi sabitleyeceğim. Özellikle de şuradaki çizgilerimi sabitleyeceğim. Çünkü benim buradaki çizgilerime genelde doluyor ürünler. Fondöten falan işte. Buralara da ve gülme çizgilerimin kenarlarına da Sonra da şöyle büyük bir fırça alıyorum ve iyice döndürüyorum pudramda ve bu küpeleri <laughs> kenara çekmek suretiyle bütün cildimden, yüzümden, yanaklarımdan bununla bir geçiyorum. Küpeler gerçekten çok büyük ve zor, öyle söyleyeyim. Bir de ağır değiller ama e, hissediliyorlar dediğim gibi. Uzun süre kullanmak için de ı-ı. Yani e, kulağımı acıtmaya başladı bile ki yaklaşık bir saattir falan takıyorum diyebiliriz. Her güne değil yani. Şimdi kaşlarla devam edeceğim. Kaşlarımda her zaman kullandığım bir kaş farını kullanacağım. Pastel'in e, Profession olarak geçen Profession? Evet, Eyebrow Duo olarak geçen şu farını kullanacağım. İkili bir far, bir tarafı wax, bir tarafı toz. Toz olanı kullanacağım ben. üç e, numarası. Hemen şöyle bir minicik geçiyorum. Çok bir şey yapmayacağım. Hatta şöyle tersten geleceğim yine. Bu aralar bunu yapmayı seviyorum. Güzel de oluyor. Bu şekilde yapalım ve bitirelim yani diyorum ben. Biraz bronzer geçelim diyorum. Ne diyorsunuz? Çok fazla ölü ölüyüz ve kesinlikle doksanlara doğru gidiyoruz. Net yani. Physicians Formula kullanacağım. Ee, Butter Bronzer olarak geçen bronzer rengini kullanacağım. Hemen şöyle bir tıkçık alıyorum. Uuu, tozuttuk. Ve küpemizi çekiyoruz. Şuraya uyguluyorum biraz. Biraz da buraya. Bu küpelerle makyaj yapmak gerçekten çok zor. Yani bunu e, videoda olmasam bu şekilde yapmazdım. Makyajı yapar ondan sonra takardım küpeleri. Yine yapabilirim öyle ama yapmayacağım bugün. Tamam, iyiyiz. Bronzerımız da fena olmadı diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Burnumun üstünden bronzer geçmeyi unuttum. Hemen şöyle bir minicik alıyorum. Şöyle geçiyorum. Tamamdır. Biraz allık uygulayalım şimdi. Az önce göz kapaklarımda da kullandığım bir allığı kullanacağım. Pastelin bu ikili, bir tarafı mat, bir tarafı ışıltılı olan allıkların ikisini de birbirine karıştırıyorum. Ve şöyle bırakıyorum elmacık kemiklerime. Oradan dağıtacağım zaten. Biraz fazla, gerçekten doksanlar. Haha, çok iyi. Burun üstünden de geçiyorum. Azıcık da aydınlatıcı uygulayacağım. Şimdi Wet n Wild'ın benim için en değerli olan aydınlatıcılarından bir tanesini kullanacağım. İyice ortasını görüyorsunuz zaten. Yavaş yavaş bitirmeye doğru gidiyorum ama üzülmüyorum çünkü yedeğim var. Hatta yedeğimi de yedeklesem mi acaba diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir tıkçık burnumun ucuna önce bir sürelim bakalım. Hmm, iyi böyle. Azıcık da buraya.
Biraz da buraya süreceğiz tabii ki. Ben yine normalde yaptığım gibi yapayım ya. Seviyorum ya buraların parlamasını. Şöyle bir görüntü oluyor. Gerçekten de güzel oluyor diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Gözlere geçiyoruz. Gözlere devam ediyoruz diyeyim. Küpeler beni acıtmaya başladı. Bu hoşuma giden bir şey olmadı. Her zaman takılacak küpeler değil dediğim gibi. Şimdi göz altlarıma bir şeyler geçeyim istiyorum. Eyeliner isteriz aslında değil mi? İsteriz ama bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Şimdi e, katlanma bölgesinde kullandığım mavi var ya şuradaki. Onu alacağım ve göz altlarımdan geçeceğim. E, şu kirpik diplerimden yani. Bir tıkçık şöyle aldım. Hemen şuradan ve şu, oo, oo, bu yoğun olarak uygulandığında da var ya çok iyi. Bayağı iyi. Ay çok güzel. Bunu bütün göz altımdan geçeceğim şöyle. Sonra dağıtacağız bunu burada. Ama ben biraz böyle yukarı da çıkaracağım şey olarak. Kuyruk olarak. Aynen. Katlanma bölgemde kullandığım fırçayla şimdi bu altları dağıtıyorum. Aynısını buna da yapıyoruz şimdi. Buradan da bir geçiyoruz önce. Azıcık şimdi bunu da dağıtıyorum hemen. Ondan sonra hmm, kuyruklara ay eyeliner değil de mavi mi yapsak bilemiyorum açıkçası. Ay çok korkuyorum, gözümün içine fırça giriyor. Aynen ya, böyle şey gibi, ne derler onun adına? Eyeliner gibi bunu geçeceğim buradan, ben öyle karar verdim. Şu tarafa da aynısını yapacağım şimdi hemen bir minicik. Bu makyajı doğal tutacağım demiştim değil mi? <laughs> Ben bunu asla yapamıyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, eyeliner da bu şekilde olsun istedim. Mavi bir şey yaptık. Mavi kalalım istedim. Bir de mavi kalem kullanacağım. Flormar'ın Extreme Tattoo jel kalemlerinden mavi olanını kullanacağım. Gözümün içine geçeceğim sadece. Hadi bakalım. Hemen şöyle uygulamaya çalışacağım. Bunun ucu yalnız biraz şey olmuş. Bunun mavisi de çok güzel bu arada. Şundan da bir minicik geçiyorum. Gözlerim aşırı sulandı. Ay ay ay. Gözümün içine kalemin odunu batıyor yani. İyice ucu gitmiş. Arkadan ittirmeli olmuyor bunlar. Çok yumuşak olduğu için. Bir denedim ama tekrar açmaya çalışayım. Açılmıyor şu anda da. Neyse artık şey kalem tıraşla açacağım. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde bir görüntümüz var. Bence gayet güzel oldu. Siyah bir eyeliner kullanmayacağım. Ne diyorsunuz? Bilemedim. Makyajımızı, göz makyajımızı bitirmek üzereyiz. Sadece maskaramız kaldı ama ben öncesinde şimdi birazcık daha aydınlatıcı alacağım. Fırçama ve göz pınarlarımdan geçeceğim ama nasıl yapsak, böyle mi yapsak? Aynen. Azıcık da bundan. Başka bir fırça denesek daha iyi olabilirdi. Şuraya da biraz. Kirpik diplerimin biraz boş kaldığını düşünüyorum. O yüzden kaş farımı şimdi alacağım. Üst kirpik diplerimin biraz boş kaldığını düşünüyorum. Aldım şimdi. Ne derler onun adına? Kaş fırçamı.
Ve kirpik diplerimden kaş kalemimle geçiyorum. Evet. Tamam, böyle güzel oldu. Bundan da hemen geçiyorum. Evet, böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz en azından hani kirpik diplerimde bir koyuluk olsun istedim. Şimdi maskara kullanacağım. Flormar'ın Open Up maskarasını kullanacağım. Gerçekten bayıldığım bir maskaradır kendisi. Plastik fırça. Kirpiklerde var ya, şaheser yaratıyor, öyle söyleyeyim. Hemen bunu da bir uygulayalım şimdi. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hemen şimdi bundan da bir kat, bir minicik geçiyorum. Gerçekten çok iyi bir maskara bu ya. Şimdi makyaj bitti. Evet, göz makyajı bitti daha doğrusu. Böyle bir görüntümüz var ama ben birazcık daha bir şey istiyorum. Bir şey eksik gibi geliyor bana. Tam olarak bulamıyorum onun ne olduğunu. Eyeliner geçin. Eyeliner zaten eksik. Hani böyle makyajlarda o siyahı istiyoruz ama bugün böyle olsun istedim ama bir şey daha eksik. Onu bilmiyorum ama bir şey deneyeceğim şimdi. Umarım bozmayız. Şuradaki rengi alacağım ve ya da şunu mu alsak? Hadi şunu alalım. Şunu alacağım. Göz pınarlarımdan bu renkle geçeceğim. Ben orada bir şey istiyorum çünkü. Tam olarak ne istediğimi de bilmiyorum bu arada. Ya da ortadan mı geçsek? Nasıl yapsak onu? Şuradan mı geçsek? Bunu mu istiyorum ben acaba? Evet, ben bunu istiyorum. Tamam. Tamamdır. Eksiği bence bulduk. Daha vardır ama çok takılmayacağım. En son bozacağım çünkü. Çok fazla takıldığım zaman bozuyorum. Şimdi dudaklarımdaki dudak yağını çıkardım. Bir dudak kalemi uygulayacağım. Aslında bu bir dudak kalemi değil, göz kalemi. Life'ın Turkish Coffee isimli göz kalemini dudaklarımda kullanacağım. Çünkü böyle yapmayı daha çok seviyorum. Nerede benim aynam? Buldum. Hemen bunu şimdi bir geçelim dudaklarımızdan. Ve onun sonrasında bir şey uygulayacağız. Ne derler onun adına? Gloss. Gerçekten doksanlar olduk. Hemen bir lip gloss tabii ki uygulayacağım. Golden Rose'un Mega Shine'larından yüz altı numarasını kullanacağım. Bence gayet güzel olacak bu makyajda diye düşünüyorum ama ha? Ne dersiniz buna? Bir saniye geliyorum. Hemen bir de yüz ikisine bakacağım. Bir de hemen yüz ikisine bakacağım. İkisini karıştıracağım. Aynen. Makyajımız bitmiş bulunmakta. Ben kirpiklerimi de kıvırdım. Öyle geldim. Gerçekten küpe sürekli üstüme başıma yapışıyor. Sinirlerimi bozmaya başladı. Çok uzun zaman kullanılabilecek bir şey değil ama işte ara sıra fena değil. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Makyaja yakından bir bakıyoruz.
Görmüş olduğunuz üzere böyle bir makyaj yapmış bulunmaktayız. Sadece mavileri kullanmak istedim. Sadece mavi tonlarını gözlerimde kullanayım istedim. Tamam, kirpik diplerimde birazcık koyu renk kullanmış olabilirim kaş farı olarak ama yine de çoğunlukla mavi olsun istedim. Ve böyle bir makyaj çıkarmış olduk ortaya. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Farklı renklerde makyaj istiyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz bana. Şöyle bir kere daha göstermeye çalışayım. Ve efendim makyajımızı yaptığımıza bir küçücük gösterdiğimize de göre ben artık yavaştan kaçabilirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.